Kent Rasathanesi'nde bu hafta plajları dolaşıyoruz. Buyurun. Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteğiyle çıktığımız turumuzu bu hafta plajlardan geçireceğiz. Tatil öncesinde şöyle bir tatil e, minvalinde bir program yapalım dedik. Ona uygun bir yerde Mezitli sahilindeki hemen Pompeipolis e, plajının arkasındayız. E, ama şu anda sizin gördüğünüz dekor başka, plajı görmüyorsunuz. İçişleri Bakanlığı'nın eski e, kampını görüyorsunuz. Eski diyorum çünkü burası yaklaşık on yılı aşkın bir süredir kullanılmıyor. E, ne kamp olarak işletiliyor ne başka bir amaca hizmet ediyor. Bir ara ihaleye çıkıldı buranın otel olması için, turizm tesisi olması için. Fakat o kadar değerli bir arazi ki buraya giren olmadı ihaleye. Mezitli Belediyesi ısrarla burayı istiyor. E, buranın e, sosyal tesis olmasını, hizmet binası olmasını, kültür merkezi için kullanılmasını çok istedi. Fakat İçişleri Bakanlığı bunu devretmiyor. Çok büyük bir alan, otuz yedi bin metrekareye yayılmış. İşte motelleri, restoranı, sosyal tesisi, ortak alanlarıyla gerçekten çok kıymetli bir hazine. Bu hazine işte böyle terk edilmiş bir şekilde duruyor. Ne kullanılıyor, ne kullandırılıyor. Böyle işte bir nokta itibarıyla da burası o kadar büyük bir çöküntü alanı olacak ki böyle peşkeş çekilecek diye korkuyoruz. Kim bilir buraya ne yapılacak, bir site mi, bir otel mi? Bu kadar güzel bir noktada, bu kadar denize yakın bir noktada buranın e, kamuya ait olması, halkın kullanımına açılmasının çok önemli olduğunu biliyoruz. Öyle kullanılmasını umuyoruz ama işte e, şimdilik ona dair herhangi bir emare yok. Tabii bu plajların kamusallığı çok önemli bir konu. Türkiye'de de çok tartışılıyor. Normalde biliyorsunuz sahiller kamuya ait. Onların hiçbir şekilde engellenemiyor. Hani herkes istediği gibi kullanabiliyor olması lazım. Ama bunun istisnası çok. Askeri bölgeler, marinalar işte ve şimdi de böyle özel e, beachler ve plajlar, işte birçok sorun yaşanıyor. Onlar hakkında bir sürü tartışma oluyor. Oraya para ödemeden giremiyorsunuz. E, aslında plaja girmek paralı değil ama orada işte şezlong, güneşlik, şemsiye, onların hepsi için para alınıyor ve dolayısıyla da aslında sahil özelleştirilmiş oluyor. Bu Türkiye'ye özgü bir sorun da değil. Ee, İtalya mesela, İtalya'da buna dair çok ciddi bir tartışma var. on iki binden fazla böyle plaj varmış. Yani özelleştirilmiş, çitlenmiş plajdan bahsediliyor. Bu da toplam plajların yarısından fazlasına tekabül ediyor. Ve bunların kullanıcıları, işgalcileri, işte oradaki hak sahipleri her sene yenileniyormuş. Bir ihaleye de çıkılmıyor. Ve o aileler, o sahipler e, yıllarca oranın fiili mülkiyetini sahip olabiliyorlar. Öyle az buz para da değil. Bir şemsiye, iki şezlongun fiyatı yirmi otuz euro arasında. Belli çok e, popüler noktalarda yetmiş euroya kadar çıkabiliyormuş. Ve buna yönelik olarak da plajların kamusal olduğunu, ücretsiz kullanılmasına dair bir aktivist e, grup ortaya çıkmış. Mare Libero, Özgür Deniz adlı Bu aktivist grubu bu plajlara gidip oradaki ücretsiz kullanma, bedava kullanma haklarını zorluyorlarmış. Çünkü İtalya'da bu her ne kadar tahsis edilmiş olsa da bu plajların girişlerinde e, oradan geçmenin, oradan kullanmanın bedava olduğuna dair bir levha olması zorunluluğu varmış. Böyle bir plaja iki eylemci girmeye çalışmış ve sahipleri bunlara engel olmuşlar plaja girmesine. Bunlar da işte bu, bunun bir hak, hak olduğunu, mecbur olduklarını, böyle bir tabela koymak zorunda olduklarını söylemişler, olay çıkarmışlar. Fakat e, şeyde e, oranın sahibi de hayır, öyle bir zorunluluğum yok. Çünkü burası benim evim, bunlar benim misafirim ve onların rahatsız olacağı kimseyi buraya almama hakkına sahibim diye savunmuş. Çünkü bir kural var Türkiye'deki gibi ama o kuralın müeyyidesi yok, onun uygulaması yok e, ve istedikleri gibi de kullanıyorlarmış. Sadece bu böyle bir plaj olarak da kullanılmıyor. Bir sürü donatı yaparak orada işte diskolar, partiler, konserler yaparak da orayı sadece şezlongların ötesinde gerçekten bir e, ticari alan olarak kullanıyorlarmış. İtalya değil, Porto Rico'da da benzer bir mücadele var. yirmi üç Temmuz tarihli Guardian gazetesinde. Orada da bu sefer e, plajların sadece şezlonglar üzerinden değil, daha büyük bir çitleme faaliyeti yapılıyormuş. Yani orası Porto Rico'nun içinden geçtiği ekonomik kriz itibarıyla çok yoğun bir şekilde yabancıların yatırım yapması isteniyor. Bunlara yönelik olarak oteller, siteler kuruluyor ve bu sitelerde, o plajlarda kendi tesislerini geliştirici hamleler yapıyorlarmış. Haberdeki tartışma bir sitenin yakınlarında, plaja yakın yapmaya çalıştığı sonsuzluk havuzu inşaatı. Şimdi sonsuzluk havuzu nedir ben bilmiyordum. Bakınca denizle birleşmiş, gökyüzüyle birleşmiş olan havuzlara işte böyle sonsuzluk havuzu deniyormuş. Böyle bir sonsuzluk havuzu inşaatına girişmiş söz konusu site ve aktivistler buna eylem yaparak, dava açarak engellemeye çalışmışlar. Bir sürü yargı kararını olumlu aldıkları halde işte bu yatırım devam ediyormuş. Çünkü işte dediğim gibi hükümet bu yabancıları çekecek yatırımlara çok da frenlemek, çok da engellemek istemiyormuş. E, yani bu bizim için de çok acayip değil. Hani şezlonglar da öyle ama Ege, Akdeniz sahillerinden Karadeniz yaylalarına kadar yabancı misafirleri ağırlamak için yapılanları biliyoruz. İşte Porto Rico'da da benzer bir manzara olduğunu öğreniyoruz Guardian'dan. Fransa'ya gelelim tekrar, yine plajlarda devam edelim. Bu sefer plajlara parayla girmek değil, sadece para değil, çok daha ötesinde bir ayrımcılık olduğunu öğreniyoruz. sekiz Ağustos tarihli Guardian gazetesinden. Fransız S O S Rasizm, S O S Irkçılık Derneği Fransız Rivierası'ndaki plajlara, barlara, gece kulüplerine farklı kimliklerde girmeye çalışmış.
Yani işte e, giysisiyle, ten rengiyle, işte memleketiyle, konuşmasıyla farklı bir takım insanları buralara yönlendirmiş. Kendi üyelerini veya işte destekçilerini. Bunları da gizli kamerayla kaydetmiş. Ve görülmüş ki eğer yabancıysanız, özellikle Afrika kökenli gibi gözüküyorsanız oralara giremiyormuşsunuz. Yani diyor ki yer yok diyor, işte rezervasyon diyor. Hemen arkasından daha böyle beyaz Fransız arkadaşları sokunca hiçbir sorun olmadan giriyormuş. Dolayısıyla onlar da böylece o plajlarda, gece kulüplerindeki ayrımcılığı belgelemiş olmuşlar. Ve öyle ki plajların üçte birinde, gece kulübü ve barların üçte ikisinde böyle bir ayrımcılık olduğunu tespit etmişler. En azından kendi deneyimleriyle. Ee, ve buna yönelik olarak bir hukuki dava açmaya başlamışlar ve işte e, gönüllü avukatlara çağrı yapmışlar. Öte yandan e, burada e, yabancıları, hani Fransa'nın yabancıları, işte göçmenleri kastediyoruz. Onlara yönelik bir ayrımcılık varken Venedik'te ise bu sefer oranın yerlerine yönelik fiili bir ayrımcılık söz konusu olmuş. Yine Guardian'dan okuyoruz. on Ağustos tarihli e, nüshasında çıkan bir haber. Venedik'te artık Venedik'in yerlisinin pek kalmadığını, kalamadığını iddia ediyor. Çünkü o kadar turizm odaklı bir ekonomiye dönüşmüş ki artık o insanların gündelik ihtiyaçlarını karşılayabileceği esnaf kalmamış. Yani herkes hediyelikçi, turistik kafe, bar olduğu için insanların gidip gündelik ihtiyaçlarını giderebileceği esnaf kalmamış. E, hayat çok pahalı çünkü her şey turistik tarife, kalacak yer, kiralar çok pahalı. O yüzden de şu anda Venedik'in yerli sayısının elli binin altına indiği iddia ediliyor. elli bin on birmiş, haberden bir, bir kısa bir süre sonra elli binin altına ineceğinden eminlermiş. E, böylece de artık oranın yerlisinin soyunun tükendiğini, her şeyin turistler için, her şeyin o turistik e, girişimciler tarafından yapıldığı iddia ediliyor ve böyle buna yönelik bir imdat çağrısı. Tabii bunu resmi görevliler inkar ediyorlar. Bunun aslında gerçeği yansıtmadığını, durumun o kadar vahim olmadığını, işte kayıtlarda bir takım hatalardan kaynaklandığını, aslında e, onları da bir şeyler yapmaya çalıştığını, insanların orada kalması, dört mevsim kalması için teşvikler e, sunduklarını söylüyorlar. Yani bu teşviği sunuyor olmaları bile aslında sorunu kabullenmeleri demek ama onlar inkar ederek bu savunmayı yapmışlar. Ve özellikle de işte uzaktan çalışan insanların Venedik'te yaz kış kalması için bir takım düzenlemeler yapmışlar ama bunların yetersiz olduğunu söylüyor işte oradaki e, imdat çığlığında bulunan Venedikliler, yeteri kadar insanın gerçekten orada kalmadığını, sadece kentin turistler için turistlerle var olabildiğini söylüyor. Bu tabii daha büyük bir mağduriyet hikayesi, yani turistlerin e, bir kenti dönüştürmesi. Airbnb daha önceki bölümlerde de konuşmuştuk.
Airbnb'nin getirdiği imkan, yani insanların evlerini kiraya verebiliyor olması, bu çok daha ticarileşmiş boyutta artık insanlar değil, bizzat bir takım böyle otel işletmesi gibi girişimler evleri alıyorlar ve kısa dönemli kiralıyorlar. Buna yönelik olarak yine on Ağustos tarihli Guardian'da bir haber vardı. Bir ailenin dramını anlatıyor. İşte çünkü onlar ailesiyle, kadın çocuklarıyla kaldığı evden çıkmak zorunda kalmış. Çünkü ev sahibi açıklıkla ben burada Airbnb'ye kiraladığımda dört kat daha fazla kira geliri elde edeceğini söyleyerek onun tahliyesini istemiş ve onun evsizliğinin hikayesi var. Fakat bunun ne kadar büyük bir sorun olduğunu işliyor gazete haberi. Buna bakarken de çok ilginç bir sayfaya rastladım. Airbnb Insight diye bir site kentlerdeki bu Airbnb faaliyetlerinin yoğunluğunu haritalandırıyor. Yani orada Airbnb ile e, kiralanan konut sayısı, bunların e, ücretleri, kaç gün ne kadara kiraya verilmiş, hangi tiplerde, yani otel odası mı, paylaşımlı oda mı, müstakil ev mi, bunların hepsinin bilgilerini bulabiliyorsunuz ve haritalara baktığınızda durumun ne kadar vahim olduğunu görüyorsunuz. İstanbul'da var listede fakat İstanbul'a dair pek bir veri yok, yani hiç veri yok, sadece listelenmiş. Herhalde Mekanda Adalet Derneği'nin İstanbul'la ilgili böyle bir çalışmasına el atmasını bekliyorlar. Bir yandan da Airbnb'nin ötesinde yazlık alanlara, sayfiye yerlerine yönelik çok ciddi bir hareket var. İnsanlar hem bu kiraların artmasından dolayı evlerini kiralayarak bir gelir imkanına sahip olmuş olmaları, hem de uzaktan çalışma imkanlarına kavuştukları için artık turistik yerlerde yaşamaya daha eğilimliler. Bu Gazete Duvar'da yirmi altı Temmuz'da çıkmış bir haberde görüyoruz. Bu tür yerlerin çok ciddi olarak ilgi gördüğünü ve Türkiye'nin bazı ilçelerindeki gayrimenkul taleplerinin astronomik boyutlara geldiğini gösteriyor. Ve en ilginci de böylesine değerlenen ilçelerin başında Mersin'in Anamur ilçesi alıyor. yüzde dört yüz elli altı artmış kiralar Anamur'da. Onun hemen arkasından Antalya'nın Kumluca ve Konyaaltı e, ilçeleri alıyor. Konyaaltı'nda yüzde iki yüz elli üç artmış kiralar. Onun haricinde Balıkesir'den sadece bir e, Burhaniye var. Diğer kentler İzmir ve Antalya'nın ilçeleri ilk onda ve gerçekten baktığınızda yazlık sahipliği oranı yüzde yirmi ikiye çıkmış. İnsanlar yazlık alıyorlar ama yaz kış kalmak için ve bunların yarısı da e, tüm yılı yazlıkta geçirmeyi düşünüyormuş yapılan ankete göre. İşte bu yüzden de insanlar Ege'ye, Akdeniz'e tam zamanlı olarak yerleşmeye daha hevesliler. Son bir plaj haberiyle bitirelim bu haftaki bülteni de. Ve hep böyle çitlenmesinden, paralı olmasından bahsettik. Fakat Kanada'nın Vancouver'daki kentin e, plajlarının derdi de başkaymış. Onlar da plajlarının kütüklerinin mücadelesini veriyorlar.
on bir Temmuz tarihli Guardian'da e, okumuştum bu haberi. Meğersem o Vancouver'ın plajında meğer bin dokuz yüz altmış üç yılında e, Cornelia Oberlander adlı bir mimar hanımefendi bir bakmış o selle gelen kütükleri e, belediye yetkilileri yakmaya çalışıyorlar. Koskoca kütükler. Ve böyle e, bunu, bunu bir tasarıma dönüştürme teklifini götürmüş belediyeye. Onlar da kabul etmişler. Vancouver'daki plajda bu kütükler hem böyle bir yaslanmak hem böyle hafif bir gölge, yerinizi tespit edeceğiniz bir şeye dönüşmüş. Bir oranın bir özelliğine dönüşmüş ve herkes çok seviyormuş bunları. Pandemi zamanında insanların toplaşmasını, buralarda zaman geçirmesini teşvik etmemek için bunlar toplanmışlar. Hatta böyle kafeslere koymuşlar. İşte hapsedildi diye haberler çıkmış sosyal medyada. Büyük olay olmuş ve insanlar e, kütüklerini geri istemişler. Ve iki bin yirmi yılının yazında da belediye işte bu kütüklerin özgürleştiği haberiyle, büyük bir kutlamayla bu kütükleri plajlara tekrar çıkarmış, bir şenlik havası. Fakat anlaşılmış ki sayı az. Yani eskisi kadar kütük yok. Böyle bir takım sembolik kütükler var. Çünkü e, belediye e, kütüksüz plajların hem daha güvenli hem daha temiz olduğunu hükmetmiş. Yani bakınca insanlar e, oralarda işte kütüklerin altında, orada burada hani herhalde uyuşturucu da kastediliyor, e, içki de kastediliyor. Güvenlik görevlilerinin rahatça görememesine sebep olduğu için böyle o kütükleri hafif hafif, yani sayısını azaltarak plajları kütüksüz kılmaya başlamışlar. E, ve bu şu anda Kanada'da çok büyük bir tartışmayımız. Yani plajlar kütüklü mü olsun, kütüksüz mü olsun, daha temiz ve güvenli mi olsun, yoksa daha sosyal, daha böyle e, orijinal mi olsun diye bir tartışma var. Görüyorsunuz Kanada'nın plaj tartışması bile bizimkilerden biraz farklı. Biz şu koskoca tesisin ne olacağına dair endişeyle beklerken onlar plajlarındaki kütüklerinin ne kadar önemli olduğunu, bunun kavgasını veriyorlar. Ne diyelim? Darısı başımıza diyelim ve bu haftalıkta müsaade isteyelim. Bu doksan dokuzuncu bölüm, bu kadar plajlardan konuşmuşken biz de bir süre izin isteyelim istiyoruz sizden. Ee, Ekim ayında belki tekrar karşınızda oluruz ama biz de e, bir süre plajlarda vakit geçirmek isteriz. Sevgili Burkay Gündüz'le beraberdik. Kısasını Nilgün yapacak, e, Türkçe altyazıları sevgili Birgül yapacak, İngilizceleri kim yapacak Allah bilir. Sizler de katkı, öneri, düşüncelerinizi e-mailim, Instagram'ım ve Twitter'ımdan bana iletebilirsiniz. Ayrıca e, katkınızı esirgemek istemezseniz de yukarıda doğru yere mi yapıyorum? Hep yanlış yere gösteriyorum. Şurada, şuralarda bir yerde Patreon linkinden patronlarımız arasına katılabilirsiniz. Hepinize iyi tatiller diliyoruz. Hoşça kalın.